Evet, bu akşam güzel bir maçtı. Ee, biraz üstündünüz rakibe göre. Böyle de oldu zaten. Ee, farklı da maç bitti. Sinan Bey, senden başlayalım. Ee, ondan sonra biraz durgunluk vardı. Oysa, oysa yani eski Pars bu olmamalı bence. Sence neydi bu?
Önceki günlerimiz, önceki günlerimizi zaten bununla arattık. Biraz kopuk oynadık. O da birkaç maç öncesi çıkan aksaklıktan dolayı herhalde konsantre olamadık takım olarak. Sonra biraz toparladık. Yani rakibimiz, karşımızdaki rakip biraz daha iyi olsaydı bugün kötü olabilirdi bizim için. Bu bize biraz ders olsun. Ders çıkartmamız lazım bu maçtan. Arkadaşlar falan çok iyiydi. Burak da çok iyiydi bugün.
Kenan.
Kenan. Kenan da çok iyiydi bugün. İleri gitti geldi. Playoff'lara kalıp inşallah gücümüzü ispatlamaya çalışacağız.
Buradan Manisa'daki kuzenime sesleniyorum. Kendisi maçtan sonra selam söylememi istemişti. Karşıda çok selam olsun. Onu öpüyorum gözlerinden. Kendine çok iyi baksın.
Çok teşekkür ederim. Ee, bugün sözü Kadir abimize de bırakmak istiyorum. Kadir abi, yani e, sence neydi bu sıkıntı?
Vallahi nedir bu sıkıntı ben de çözemedim. Biz geldik ilk on beş dakika boyunca çok kötüydük. Takım olarak çok kötüydük. Bir savunmamız çok iyiydi. Hani Sinan'la ben, Samet hiç uyum sağlayamadık birbirimize. Çok kopuk oynadık. Zaten daha sonra ben yerimi Burak'a bıraktım. Bir fark oluştu herhalde ama o da rakip çok etkili değildi. O yüzden oldu yani. Yoksa biz çok iyi değildik. Biz kondisyon olarak çok eksimiz var. Playoff'a bu şekilde girmemiz bizim için kötü olur. Biraz daha çalışmamız gerekiyor bizim.
Çok teşekkür ediyorum abi. Hepinize hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.